Merhaba ben Enes. Anker P iki mini modeli bu zamana kadar denediklerim arasında bas performansı açısından en güçlü bas veren model olmuş. Anker'in Q on modelini çoğu kişi biliyordur. Kulak üstü kulaklık. Şurada da gördüğünüz model. Onun bir bass boost özelliği bulunuyordu. O gerçekten hani bas performansı açısından oldukça doyurucu ve tatmin ediciydi. Çok yoğun bir bas bulunuyordu. Onun bir nevi tam kablosuz kulaklık versiyonu gibi olmuş. P iki mini modelinde de üç adet equalizer modu bulunuyor. Bass boost özelliği. Soundcore'un kendi imzasını taşıyan bir ses karakteri bulunuyor. Bir de podcast, yani konuşma dinlemek açısından bir adet daha hazır içerisinde yüklü bir şekilde equalizer modları bulunuyor. Bu modlar arasında sağ kulakla üç kere basarak geçiyorsunuz. Kulaklık gerçekten bas performansı ve son ses performansı açısından oldukça etkileyici. Kulaklığın satın alma linki açıklamalar kısmında mevcut. Laf fazla uzatmadan incelememize başlayalım. P iki mini modeli bu şekilde bir kutu içerisinde geliyor. Yanında bir adet tip C şarj kablosu ve diğer kulaklıklardan farklı olarak bol miktarda ve her boyda da kulak silikonu geliyor. Kutuyu ilk olarak elimize aldığımızda gördüğünüz gibi diğer tam kablosuz kulaklıklara nazaran bir miktar daha küçük. Yani çakmaklık kısmına giriyor ancak hani bir miktar zorlamanız gerekiyor ama onun haricinde yine de bence küçük bir kutu diğer tam kablosuz kulaklıklara kıyasla. Arka bölümünde tip C şeklinde bir şarj girişini görüyorsunuz. Ön kısmında üçlü bir gösterge bulunuyor. Yine şuraları piyano bilek yapıda yapılmış ve hafif bu şekilde bir çıkıntı bulunuyor. Yani rahat bir şekilde bu kapağı buradan tutup kaldırabiliyorsunuz. Kapağı kaldırdığınız zaman direkt kulaklıklar bulunabilir moda geliyorlar ve şuradaki göstergeden de kutunun ne kadar şarjının kaldığını görebiliyoruz. Direkt kulaklıkları yerinden kaldırdığınız zaman hemen telefonunuzla hızlı bir şekilde eşleşiyorlar. Bu kısımda bir adet düğme konumlandırılmış. Bu düğmeden kulaklıklara reset atabiliyoruz. Bu şekilde kapakta iki yapılı bir mekanizma bulunuyor. Bu şekilde kaldırıyorsunuz kapağı. Burada da tık diye bir daha geri atıyor. Yani burada kapağın öne doğru düşmesini engelliyor. Şöyle bir kulaklıkların kendilerine geldiğimiz zaman kulak içine giren kısımlar piyano bilek yapıda yapılmış kulaklığın. Tam olarak şu Soundcore logosunun olduğu kısımda dokunmatik alanlar bulunuyor. En ufak dokunmamızı dahi algılıyor, o açıdan güzel olmuş. Alt bölümde bir adet mikrofon bulunuyor her iki kulaklıkta da. Şu kısımda sürücülerin olduğu kısımda da sarı bir metal plakayla bu şekilde desenli bir plakayla kapatılmış tam olarak sürücünün üst kısmı. Genel olarak hem kulaklıklar hem de kutu malzeme kalitesi açısından gayet başarılı diyebilirim. P iki mini modelinin bir adet de P iki olarak farklı bir versiyonu daha bulunuyor. O biraz daha üst seviye bir kulaklık. Yani aktif gürültü engelleme özelliği de bulunuyor onda. Bunun mini denmesinin en büyük sebebi bu şekilde gördüğünüz gibi şarj kutusu oldukça küçük yapıda. Kulaklığın bir teknik özelliklerine baktığımızda bu kulaklıkta yeni nesil Bluetooth beş nokta iki kullanılmış, I P X beş sertifikası bulunuyor. Bu sayede yağmur sıçramasına karşı ve tere karşı dayanıklı. Fabrika verilerinde sekiz saat boyunca müzik çalabildiği yazılmış. Son ses seviyesini alarak yaptığım testte burada gördüğünüz sürede müzik çalabildi kulaklık. Kutuyla birlikte de toplamda otuz iki saat boyunca kullanım imkanı vaat ediyor kulaklık. Ben bu son ses seviyesi testini Soundcore'un kendi imzasının taşıdığı kendi equalizer'ında gerçekleştirdim. Ses kodek desteği olarak A A C desteği bulunuyor bu kulaklıkta. Bazı kulaklıklarda bulunan dip ses sorunu, yani müzik çalmıyorken tıs diye bir ses gelip sonra üç beş saniye sonra kesilmesi problemi bu kulaklıkta bulunmuyor. Bağlantı açısından sesin gidip gelmesi veya bir parazit gibi bir durumla karşılaşmadım. Kulaklıklar kutudan hariç olarak yanınızda taşıdığınız zaman kapalı olsa dahi uzun süre basılı tuttuğunuz zaman açılıyorlar. Yani kutu yanınızda olmadan da kulaklıkları kullanabiliyorsunuz. Kulaklıkların tam olarak kulağa giren kısımları ergonomik ancak piyano bilek yapıda olduğu için bazı kulaklıklarda hafif bir kayma gerçekleşebilir. Yani bende gerçekleşmedi. Kulakta da gayet sağlam durdu benim açıkçası kulaklarımda bu şekilde. Gördüğünüz gibi epey zorladım ancak en ufak bir kımıldama dahi olmadı. Genel olarak kulağın içerisine giren top tasarımlar kadar kulağın içerisine giremiyor. Yani çok fazla uzun süreler kullandığınız zaman da kulağınızda ağrı oluşturmuyor. Özellikle kulağa giren kısım bir miktar daha küçük yapılmış. Yani kulaklarınız küçükse eğer bu kulaklık sizin için daha uygun olabilir. Kulaklıkta herhangi bir kızılötesi algılayıcı ve uygulama desteği bulunmuyor. Kontrol açısından oldukça başarılı, en ufak dokunmalarınızı dahi algılıyorlar. Ses arttırıp azaltma hariç tüm kontrol imkanları bu kulaklıkta mevcut. Bu kulaklıkta üç adet equalizer modu bulunuyordu. Bu equalizer modlarını sağ kulaklığa üç kere basarak değiştiriyorsunuz. Kulaklık hangi equalizer'da olduğumuzu bize sesli olarak söylemiyor. üç kere bastığımız zaman bip olarak bir ses çıkartıyor. Bu sesten hangi equalizer'da olduğumuzu kulaklığı belli bir süre kullandıktan sonra da anlayabiliyorsunuz. Kulaklığın ses performansına geldiğimizde son ses seviyesi olarak oldukça yüksek bir kulaklık. Yani son ses seviyesi yüksek, eğer bir beklentiniz varsa bu açıdan P iki mini modeli sizi tatmin edecektir. Özellikle bass modunu açtığınız zaman gerçekten baslar epey coşuyorlar. Yani saf bir bas veriyor kulaklık. Bir nevi Anker Q O'nun tam kablosuz versiyonu gibi olmuş. Yoğun. Bu baslar oldukça yoğun, yani bir uğultu şeklinde değil, oldukça derin ve güçlü. Yani tizler de bir miktar hissediyorsunuz ancak tabii ki bir miktar tizler de geride kalıyor. Yine bu yeni incelemesini yaptığımız yine üç equalizer modlu kulaklığın bas performansına göre daha başarılı bu P iki mini'nin bas performansı. Equalizer'ların sırası da şu şekilde oluyor. Soundcore'un kendi imzası, bas modu ve podcast modu. Her üç kere bastığınızda bir sonrakine geçiyor ve tekrar en başa dönüyor tekrar. Podcast moduna geldiğimiz zaman midlere ve tizlere biraz daha odaklanıyor kulaklık. Özellikle konuşmalara ve vokal seslere ön plana çıkartıyor. Yani özellikle konuşma, sohbet veya sesli kitap dinleyecekseniz podcast modu oldukça ideal olmuş. Equalizer'dan bass modunu aldığınız zaman hemen hissediyorsunuz. Yani sanki bir artı bir ses sistemine ayrı bir subwoofer takılmış gibi kulaklık birden apayrı bir moda geçiyor bass moduna aldığınız zaman. Kulaklığın son ses seviyesi Çok yüksek olduğu için ve bas modunda da gerçekten kulaklarınızı böyle bam bam bas vurduğu için çok uzun süreler kullanamadım. Yani iki üç parça test ettikten sonra tekrar kendi imzasının olduğu Equalizer moduna geçtim. Kendi imzasının taşıdığı birinci Equalizer modunu aldığımız zaman sahne genişliği biraz daha artıyor kulaklığın ve bas performansı da biraz daha yükseliyor. Ancak tabii ki bu Bass Boost modundaki kadar bir bas vermiyor. Yani ben müzik zevki açısından birinci modu daha çok beğendim. Tabii ki yani bas performansı açısından da arada bazen özellikle pop şarkılarda bas moduna aldığımda oldu çoğu zaman. Yine benzer fiyatlarda bas performansı açısından oldukça başarılı bulduğum TaoTronics'in yetmiş dokuz Pro modeliyle de bir karşılaştırmak istiyorum. yetmiş dokuz Pro modeline göre Anker P iki Mini modelinin son ses seviyesi biraz daha yüksek. Yani bas performansı açısından ben ilk olarak taktığım zaman hani yetmiş dokuza göre çok fark atmaz diyordum ancak ciddi manada yetmiş dokuz da bas performansı olarak iyiydi ancak P iki Mini modeli yani bir buçuk kat fazla daha iyi diyebilirim belki, hani bir oran vermem gerekirse bas performansı açısından. yetmiş dokuz Pro modeli biraz daha temiz ses kalitesi olarak tizleri biraz daha hissedebiliyorsunuz. Yani bas ve ses yüksekliği açısından Anker önde, ses kalitesi açısından da biraz daha yetmiş dokuz Pro modeli önde diyebilirim. Biraz daha uygun fiyatlı ancak bas performansı açısından oldukça beğendiğim One More'un Piston veya Air Free modeliyle de bir karşılaştırdığım zaman son ses seviyeleri olarak bu iki model oldukça benzerler. Bas performansı açısından One More Piston'dan da biraz daha iyi Anker modeli. Yani bu aralarındaki fark çok çok fazla değil ancak hani bu iyiliğini de hissedebiliyorsunuz. Özellikle ses kalitesi açısından burada Mini iki modeli biraz daha farkını ortaya koyuyor. Yani sanki Piston'un biraz daha ses kalitesi arttırılmış versiyonu gibi düşünebiliriz P iki Mini modeli için. P ikideki baslar biraz daha sert ve vurucu, yani güm güm vuruyorlar. One More'daki baslar da biraz daha geniş bir şekilde vuruyor ve biraz daha yavaş P iki Mini modeline göre. Genel ses kalitesi açısından özellikle bas konusuna özel bir ilgi duyuyorsunuz ve son ses seviyesi yüksek bir kulaklık bakıyorsanız bence burada Anker P iki Mini modeli oldukça güzel bir boşluğu doldurmuş. Özellikle üç adet equalizer'ı içerisinde bulundurması ve pratik bir şekilde bunların arasında geçiş yapmanız da gayet güzel olmuş. Yani kendi ses imzasını aldığınız zaman da yine basa boğmuyor bizi. Anker Q on modelinde kendi bas modunu kapattığınız zaman da yine de bas kıvamı bir tık daha arttırılmış bir müzik dinliyorduk. Bunda o özellik daha iyi konumlandırılmış. Yani bas modu haricinde kullandığınız zaman bu yoğun bası hissedemiyorsunuz. O açıdan güzel olmuş. Ben kullanırken ve test ederken keyif aldığım bir model oldu. Ses kalitesi açısından beğendiğimi söyleyebilirim P iki modelini.
Şu an sesini Anker P iki Mini modelinin mikrofonlarından duyuyorsunuz. Bu şekilde araçlar şu an geçiyor yan kısımda. Bir yolda yürüyüş yaparken Anker P iki Mini modeliyle görüşme yaptığınız zaman sesinizi karşı tarafa bu şekilde iletecek. Böyle gördüğünüz gibi araçlar da yan bölümden geçiyor. Yine şu bölümde bir okul da bulunuyor.
Tam olarak bu mekanda elli farklı tam kablosuz kulaklığın mikrofon performansını bu videoda yapmıştım. O videoda yan sekmede açarak Anker P iki Mini modeliyle o modelleri mikrofon performansında karşılaştırabilirsiniz. Anker P iki Mini modelinin mikrofon performansı bu şekildeydi. Şimdi isterseniz eve doğru geçiş yapalım.
Şu an sesimi Anker P iki Mini'nin mikrofonlarından duyuyorsunuz. Kapalı ve sessiz bir odada görüşme yaptığınız zaman sesinizi karşı tarafa bu şekilde iletecek P iki Mini modeli. Şimdi arkadaki hoparlörlerden burada duyduğunuz bir kafe ortamını açıyorum. Evet, şu an yoğun bir şekilde bir kafenin arka plan gürültüsü altında görüşme sağlıyorum. iPhone on iki mini'ye bağlı bu telefonlar yorum ve üçüncü parti bir uygulama kullanmadan bu görüşmeyi kayıt altına alıyorum. Çok yoğun bir kafe gürültüsü var şu an. Sesime odaklanabiliyor mu? Gürültülü ortamdaki mikrofon performansını nasıl bulduğunuzu yorumlar kısmında belirtin lütfen.
Evet, mikrofon performansını dinlediniz. Konuştuğum kişiler kulaklıktan konuştuğumu anladılar ancak hani sesini alamıyoruz tarzında yorum almadım. Gecikme süresi açısından yaptığım testte burada gördüğünüz milisaniyede bir gecikme elde ettim Anker P iki Mini modelinden. Günlük kullanımda dudak ile görüntü arasında herhangi bir senkron sorunu yok ancak P U B G, Call of Duty veya Fortnite tarzı rekabetçi oyunlarda bir miktar gecikme hissediyorsunuz. Evet, fiyat ve sonuç kısmına geldiğimiz zaman bu kulaklığı ben hepsiburada nokta com üzerinden almıştım. Ancak şu an itibariyle kulaklığın stoğu bulunmuyor. Türkiye'deki farklı satıcıların satın alma linkini açıklamalar kısmına ekliyorum. Yine AliExpress üzerinde de satılıyor bu kulaklık ve Türkiye'den de alan kişiler mevcut. Özellikle AliExpress fiyatı oldukça uygun bu kulaklığın. Genel olarak bas performansı açısından gayet tatmin edici ve bu zamana kadar da gerçekten denediklerim arasında en yüksek bas şiddetini veren kulaklığın bu olduğunu net bir şekilde söyleyebilirim. Özellikle yüksek ses ve bas diye bir beklentiniz varsa, yani sportif tasarımı ve kulağa güzel bir şekilde oturmasıyla özellikle spor içinde tercih edilebilen bir model olmuş. Yine çok uzun süreler kullanım imkanı vaat ediyor, kutusu küçük olsa bile otuz iki saat gibi. Kulaklıkta bir kızılötesi algılayıcı veya herhangi bir uygulama desteği bulunmuyor. Ancak genel olarak hem kulaklıklar hem kutu kalitesiyle bence fiyatına göre oldukça tercih edilesi bir model olmuş. Siz Anker P iki model hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı lütfen yorumlar kısmında belirtin. Video işinize yaradıysa beğenmeyi ve yeni videolarımı kaçırmamak için kanalıma abone olup zil butonuna basmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.